Selamünaleyküm arkadaşlar. Harika bir ikinci el traktör fiyatlarını incelediğimiz bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda birbirinden güzel, ülkemizde en çok tutulan, sevilen traktörleri inceledim ve en son piyasa fiyatları hakkındaki en doğru, en net bilgileri sizinle paylaşacağım. Her zamanki gibi küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmanızı sizden rica ediyorum. Çünkü abone sayımız bize yakışmayacak derecede az. Eğer abone olursanız videolarımızdan ilk önce siz haberdar olacaksınız ve tamamen ücretsizdir. Bu küçük hatırlatmayı size yaptıktan sonra arkadaşlar bu videoda bahsedeceğim traktörler Nevşehir Ürgüp'te bulunan Şahin Galeri'de satılan traktörleri inceledim. İncelediğim ilk traktör ise Massey Ferguson 240S. Ülkemizde bu traktörü bilmeyen, tanımayan yoktur. Çünkü çok bilinen, çok sevilen, tutulan ve ülkemizde en çok kullanılan traktörlerden bir tanesi. Görmüş olduğunuz Massey Ferguson 240S. Bu traktör 1996 model, 49 beygirlik bir motor gücüne sahip. Perkins motor var. 3 silindirli bir motor var. 8 ileri 2 geri vites var. Tarla tipi bir traktör. Bu traktörün genel özellikleri. Gelelim bu traktörün şahsi özelliklerine. Arkadaşlar traktörün lastik durumları çok iyi durumda. Ön lastik için %80 seviyesinde diyebiliriz. Arka lastik için ise tamamen yeni. %100 seviyesinde traktörün arka lastikleri. Senkron şanzıman var. Kuru balata var. Hatasız, orijinal bir traktörden bahsettim sizlere. Massey Ferguson 240S. Hiç uzatmayacağım. Hemen fiyat hakkındaki net bilgileri sizinle paylaşıyorum. Görmüş olduğunuz bu traktör 379.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör ise Massey Ferguson 266 Gold traktör. Bu traktör 66 beygirlik bir motor gücüne sahip arkadaşlar ve yine ülkemizde üretilen Uzel üretimi bir traktör. 2002 model. Görmüş olduğunuz bu traktör tenteli, 12 ileri 4 geri vites var ve adından anlaşılacağı gibi 66 beygirlik bir motor gücüne sahip 3 silindirli motor var arkadaşlar. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum bu traktör hakkında bilgi sunar iken. Traktörün lastik durumları iyi durumda gene bu traktör içinde. Ön lastik için %100 seviyesinde, arka lastik için ise %75 seviyesinde diyebiliriz. Traktörün lastik seviyesi bu şekilde. Ülkemizde tutulan bir marka arkadaşlar Massey Ferguson. Soldan egzozu var. 2 adet hidrolik güç çıkışı var. Ara şanzıman var bu traktörde. Turbo versiyonu ki Gold serisi zaten. Askı pedal var ve traktörün Muayenesi de yeni yapılmış. İyi durumda bir Massey Ferguson 266 Gold traktörden bahsediyorum sizlere. Peki uzatmayacağım. Fiyat hakkındaki en net bilgileri sizinle paylaşıyorum. Bu traktörün satış fiyatı ise 555.000 TL arkadaşlar. 2002 model Massey Ferguson 266 Gold 555.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. İncelediğim bir diğer traktör ise Massey Ferguson 135. Kimisine göre atom karınca, kimisine göre dede yadigarı. Yine ülkemizde sevilen, bilinen ve tutulan traktörlerden arkadaşlar. Bu traktörde 45 beygirlik bir motor gücüne sahip. Bilinenin aksine çoğu kullanıcı bu traktörü 35 beygir olduğunu düşünüyor. Fakat 45 beygirlik bir motor gücüne sahip arkadaşlar. Bu traktörde 6 ileri 2 geri vites var. 3 silindirli bir motor var bu traktörde. Arkadaşlar bu traktör 135 serisinin yeni modellerinden. Çünkü 1974 model bu traktör. Lastik durumlarından bahsedeceğim sizlere. Ön lastik için %95 seviyelerinde. Arka lastik de yine aynı şekilde %95 seviyelerinde, gayet iyi durumda traktörün lastikleri. Zaten kendini belli ediyor görüntüsünden de. İspanyol versiyonu arkadaşlar, zaten bu traktörlerde İngiliz, Fransız ve İspanyol versiyonları var ülkemizde. Bu görmüş olduğunuz bu traktör ise İspanyol versiyonu ve full orijinal bir traktörden bahsettim sizlere. Massey Ferguson 135. Gelelim traktörün fiyatı ne kadar? Görmüş olduğunuz bu traktörün satış fiyatı 230.000 TL. 74 model bir Massey Ferguson 135 230.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör yine farklı bir Massey Ferguson 240S ve 1997 model bahsettiğim bu traktör tarla tipi ve bahçe tipinde kullanabileceğiniz bir traktör. Zaten az önce bahsettim. 49 beygirlik bir motor gücüne sahip. Lastiklerinden bahsedeceğim bu sebeple sizlere. Traktörün ön lastik %100 seviyesinde tamamen iyi durumda. Arka lastik ise %60 seviyelerinde görmüş olduğunuz bu traktörün kontaktan stop özelliği var. Disk fren var. Semerli bir traktör. Ülkemizde bilinen, sevilen traktörlerden bir tanesi. Bu traktörün satış fiyatı ise 395.000 TL arkadaşlar. Şimdi de sizlere Ford 5000 traktörden bahsedeceğim. Bir dönemin efsanelerinden. Yeşilçam filmlerindeki A traktörü. Arkadaşlar bu traktör Ford 5000. 1968 model olan bu traktörde 75 beygirlik bir motor gücüne sahip. Ford motor var bu traktörlerde.
8 ileri 2 geri vites var ve 4 silindirli bir motor var bu traktörlerde arkadaşlar. Dediğim gibi dönemin en önemli, en güçlü traktörlerinden. Ne zamanın? 1968 yılının. Lastik durumlarını incelediğimizde ise ön lastik %60 seviyelerindeyken traktörün arka lastiği de yine aynı şekilde %60 seviyelerinde görmüş olduğunuz bu traktör. Yani gerçekten iyi bir traktör çünkü T5 blok var. Hidrolik direksiyon var bu traktörde. Ön tampon ağırlığı var. Bakımları yapılmış. 8 ileri 2 geri şanzıman var. Ford 5000. Ne dedik? Bir dönemin efsanelerinden. Fiyatından bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar bahsetmiş olduğum traktörün satış fiyatı 300.000 TL. 68 model Ford 5000 satış fiyatı 300.000 TL. Şimdi de sizlere az önce bahsetmiş olduğum Massey Ferguson 240S traktörlerin kabinli versiyonundan bahsedeceğim bu sefer. Bahsettiğim bu traktör ise 1999 model kabinli bir traktör. Traktörün zaten özelliklerini zaten biliyoruz. Ön lastik için %100 seviyesinde diyebilirim. Arka lastik için ise %85 seviyelerinde traktörün arka lastik durumu da full orijinal bir makineden bahsediyorum sizlere. Orijinal etiketler üzerinde görmüş olduğunuz bu traktörün yine kontaktan stop var, disk fren var, synchro şanzıman var bu traktörde de. Fiyatından bahsedeceğim hemen sizlere. Görmüş olduğunuz bu traktör 99 model kabinli Massey Ferguson 240S 450.000 TL'den yeni sahibini, yeni alıcısını bekliyor. Şimdi de sizlere Massey Ferguson 285S traktörden bahsedeceğim. Ne dedim videonun başında? Ülkemizde en çok tutulan, sevilen ve bilinen traktörlerden bahsedeceğim dedim. Görmüş olduğunuz bu traktör 1996 model 75 beygirlik bir motor gücüne sahip arkadaşlar. Bu traktörde kapalı kabin var. 1996 model olduğunu tekrardan belirtmek istiyorum. 12 ileri 4 geri vites var. 2 çekişli 4 silindirli bir motora sahip bu traktör. Lastik durumlarını incelediğimde ise ön lastik için %85 seviyesinde, arka lastik için ise %99 seviyesinde diyebilirim traktörün arka lastik durumu için. Gelelim diğer özelliklerine. Traktör 95 model, orijinal bir traktör. 4 tane hidrolik güç çıkışı var. Hidrolik direksiyonu var. Traktörün çatlağı, patlağı vesaire kesinlikle yok. Çalışmayan tek bir aksamı yok. Traktörün motor durumu ise %100 seviyesinde. Ayrıca traktörde aktif olarak çalışan kalorifer de mevcut. Massey Ferguson 285S 95 model. Fiyatından bahsedeceğim sizlere. Görmüş olduğunuz bu traktörün satış fiyatı 650.000 TL arkadaşlar. Şimdi de incelediğim bir diğer traktör Massey Ferguson 265S. Bu görmüş olduğunuz bu traktörde gene kabinli bir traktörden bahsedeceğim. Modeli 1996 model. 12 ileri 4 geri vites var ve adından anlaşılacağı gibi bu traktör 65 beygirlik bir motor gücüne sahip, 4 silindirli motor var. Bu traktörde de lastik durumlarını incelediğimizde ise ön lastik için %80, arka lastik için de biraz daha yeni %90 seviyelerinde bu traktörün. Turbosu var, ara şanzıman var. Traktör için A'dan Z'ye orijinal olduğu özellikle de belirtilmiş. Ayrıca arkadaşlar traktörün tüm bakımı da yapılmış bir Massey Ferguson 265S traktörden bahsettim sizlere. Fiyatından bahsedeceğim şimdi de. Traktörün satış fiyatı 555.000 TL. Massey Ferguson 265 96 model 555.000 TL'den satışa sunulmuş durumda. Bu durumda da arkadaşlar incelediğimiz en ucuz traktör Massey Ferguson 135, yani bu videodaki en ucuz traktör 230.000 TL ile satılan Massey Ferguson 135 oluyor arkadaşlar. Bu videomuz hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, incelediğimiz traktörler hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, eğer bu traktörler arasında kullandığınız traktörler varsa mutlaka tecrübelerinizi yorum kısmına bekliyorum ki böylece eğer aramızda traktör almayı düşünen, traktör alacak izleyicilerimiz, takipçilerimiz varsa onlar da bu düşüncelerinizden, bilgilerinizden faydalanacağını düşünüyorum ki şahsen ben bir şey alacağım zaman yine mutlaka yorumları dikkate alırım her zamanki olduğu gibi. Videomuzun sonuna gelirken kanalımıza abone olmanızı sizden bir kez daha rica ediyorum. Kanalımıza abone olursanız en önce yeni videolarımızdan siz haberdar olacaksınız ve tamamen ücretsizdir. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.